Of of. Hem gevrek hem üstü böyle dökülüyor. Bakın pul pul dökülüyor. Ama içi de yumuşacık, pamuk gibi.
Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte videonun başında görmüş olduğunuz çok lezzetli, içi yumuşacık, dışı pul pul dökülen çörek tarifi paylaşacağım. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikle hamurunu hazırlıyoruz. Bunun için hamur yoğurma kabıma 1 su bardağı süt, 1 su bardağı ılık su ve ılık süt ekledikten sonra 1 paket maya, 2 yemek kaşığı şeker ekliyorum ve karıştırıyorum bu şekilde. Mayanın sütün içinde iyice erimesi gerekiyor. Evet, bu aşamada 2 yumurta, birisinin sarısını üzerine ayırıyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Tüm malzemeleri homojen bir şekilde karıştırdıktan sonra şimdi kontrollü bir şekilde ununu ilave ediyorum. Un miktarını ve diğer malzemelerin ölçülerini açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Elimizin fazla kirlenmemesi için ilk etapta çırpıcı yardımıyla bu şekilde karıştırıyoruz. Ne zamanki hamur ağırlaştı, zorlanmaya başladık çevirmekte. Bu aşamadan sonra artık elimizle yoğurabiliriz. Toplamda ben 6,5 su bardağı un kullandım. Ama unun kalitesine göre miktarı değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden lütfen kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurum iyice ağırlaştı. Artık bu aşamadan sonra hamur yoğurma kabımdan alacağım ve tezgahın üstünde yoğurmaya devam edeceğim. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu arada diğer videolarımı da merak ediyorsanız eğer aşağılarda çok güzel çörek ve poğaça tariflerim ve börek tariflerim var. Oradan bakabilirsiniz. Bu aşamada tezgahımızın üzerini biraz unluyoruz ve hamurumuzu iyice yoğurmaya devam ediyoruz. Her hamur yoğurduğum zaman bunu mutlaka dile getiriyorum arkadaşlar. İlk defa izleyenler için tekrardan söylemek istiyorum. Bu aşamayı mutlaka atlamayın. Gerçekten kaliteli bir hamur olması için çok önemli bir aşama. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka mayalı hamurlarınızı en az 5 dakika kollarınız yorulana kadar bu şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum ki kaliteli bir hamurunuz olsun ve hem kabarması hem de dokusu güzel olsun.
Evet, hamurumu yoğurdum. Hamurumun kulak memesinden bir tık daha yumuşak olması gerekiyor. Şimdi tekrar hamur yoğurma kabıma alıyorum ve üzerini kapatıp sıcak ortamda mayalanmaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum gayet güzel mayalandı. Bu aşamada bu şekilde tekrar yoğuruyoruz ki içindeki gazı çıksın. Yoksa ekşi kokar. Evet, şimdi hamurumuzu bir güzel toparladıktan sonra 8 eşit parçaya bölüyorum. Daha sonra her parçayı portakal büyüklüğünde eşit olarak bezeler oluşturuyorum. Evet arkadaşlar, bezelerimi yaptım. Şimdi hamurlarımı açmaya geçiyorum. Öncelikle masamın üzerine un ve nişasta karışımını serpiyorum ve bezelerimi bu şekilde servis tabağından biraz büyük boyutta olacak şekilde açıyorum. Evet, istenilen boyutta açtıktan sonra gördüğünüz gibi bu şekilde yaparak fazla ununu ve nişastasını silkeliyorum. Daha sonra eritmiş olduğum tereyağını bir yemek kaşığı dolusu serpiyorum ve bu şekilde her tarafına yayıyorum. Sonra hamurumu bekletmek için temiz bir tepsiye alıyorum ve diğer hamurlarımı açmaya geçiyorum. Aynı şekilde diğer 3 hamurumu da açtıktan sonra aralarına tereyağı sürüyorum ve tekrar tepsiye yerleştiriyorum. Bu şekilde 4 yufka halinde 2 grup oluşturuyoruz. Bu aşamada en üst katı yağlamayacaktım ama unutup yağladım. Size yağlamanızı tavsiye etmiyorum. Rahatlıkla açılabilmesi için üst katını kesinlikle yağlamıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk grubumu bu şekilde tamamladım. Şimdi diğer grubumu açana kadar buzdolabına gönderiyoruz. Evet, şimdi ikinci grup için hamurları açıyoruz. Oklavayla açmadan sadece merdane ile hamur açmasını bilmeyen bile bunu rahatlıkla yapabilir. Hiç uğraştırmayan bir tarif. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, ikinci grubumu tamamladım. Onu da tekrardan buzdolabına gönderdim ve bir önceki grubu çıkardım buzdolabından. Şimdi masamın üzerine tekrar aldım ve merdane yardımıyla bu şekilde açacağım. Çok fazla inceltmiyoruz arkadaşlar. Bu boyutta olması yeterli. Şimdi hamur kesme aparatımla bu şekilde kesiyorum ve büyük kareler oluşturuyorum. Şimdi her karenin ortasına peynirimizi yerleştiriyoruz.
Evet, peynirlerimi yerleştirdim gördüğünüz gibi. Şimdi bu şekilde uçlardan toplayarak ortada birleştiriyorum ve yuvarlak poğaça formu veriyorum. Boyutuna hiç takılmayın burada. Küçük gelebilir ilk aşamada ama kesinlikle hem tepsi mayasında hem de pişme aşamasında gayet güzel kabarıp istenilen boyuta geliyor. Evet, şimdi çöreklerimi fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum aralıklı olarak. Evet, çöreklerimi yerleştirdim fırın tepsime. Şimdi üzerlerine bu şekilde elimle bastırıyorum. Sonra tepsi mayası için 20 dakika bekletiyoruz. Evet, çöreklerimiz beklerken şimdi ikinci grubu açıyoruz. Burayı bayağı bir hızlandırmak istiyorum arkadaşlar. Burada kare formu vermek istedim. O yüzden onu da göstermek istiyorum sizlere. Evet, bunu da aynı şekilde peynir içi kullanıyorum. Dilerseniz siz başka içi de kullanabilirsiniz. Patatesli veya kıymalı da gayet güzel olur. Bunu da gördüğünüz gibi tekrar uçlardan birleştiriyorum ve kenarlarını bu şekilde yapıştırıyorum. Tepsime de ters çevirip yerleştiriyorum gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir önceki yaptığım çöreklerim tepsi mayasını aldı. Şimdi ayırmış olduğum yumurta sarısına biraz süt damlattım ve fırça yardımıyla üzerlerine sürüyorum. Yumurta sarılarını sürdüm. Şimdi jilet yardımıyla bu şekilde çizikler atıyorum. Bu aşamada dilerseniz bıçakla da çizebilirsiniz. Benim bıçaklarım pek keskin olmadığı için jilet kullanmayı istedim. Evet, çizikleri de attım gördüğünüz gibi. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırına gönderiyorum ve altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. Bakar mısınız? Şu an fırından canlı canlı yayın yapıyorum. Görüntüye bakar mısınız? Ne kadar güzel kabarmışlar ve çok güzel görünüyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çöreklerim fırından çıktı. Görüntüye bakar mısınız? Başta biraz küçük gelmiş olabilir size ama gördüğünüz gibi kabarınca büyüdü. Gayet güzel şu an ele geliyor. Şöyle hemen size göstermek istiyorum. Bakar mısınız yumuşaklığına? Of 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 of. Üstü kıyır kıyır, içi yumuşacık pamuk gibi. Hemen şimdi sizin için şöyle açıp bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Sıcak görüyorsunuz ama çok da sıcak değil. Bakın tel tel ayrılıyor. Gerçekten çok güzel bir çörek oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın ve sevdiklerinizle paylaşın diyorum. Kat kat. Böyle yemesi çok zevkli. Özellikle çayın yanında kesinlikle vazgeçilmez bir lezzet. Şöyle hemen sizin için tadına bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ağızda eriyip gidiyor. O kadar lezzetli ki bakın incecik. Katlarına bakın. İncecik. Aşırı lezzetli olmuş. Çayın yanında bundan en az 3 tane yersiniz diyebilirim size. Çok lezzetli. Hem yumuşacık pamuk gibi hem de üzeri böyle pul pul dökülüyor. Lezzetini zaten anlatamam. Gerçekten çok lezzetli bir şey oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın ve sevdiklerinizle hem kahvaltıda hem de beş çaylarınızda ya da gün sofralarınızda severek paylaşabilirsiniz. Böyle küçük olması da bence çok ideal. Çünkü herkes tabağına aldığı zaman bir tane rahatlıkla alabilir. Kesinlikle bölmeye, kesmeye gerek yok. Ay çok güzel oldu. Harika bir şey. Şuraya bakın. Bakın katlarına. Harika. Kesinlikle hamurlaşma yok. Siz de görüyorsunuz. Yufkalar tek tek ayrılıyor. Şu an kare formunda olanlar fırında. Onların da resimlerini göstereceğim size. Harika bir şey gerçekten. Şuraya bakın. Yumuşacık. Of of. Hem gevrek hem üstü böyle dökülüyor. Bakın pul pul dökülüyor. Ama içi de yumuşacık, pamuk gibi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Siz de gördünüz, çok fazla da uğraştırmadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün de sizinle birlikte bu güzel katmer çörek tarifimi paylaştım. Peynirli çörek tarifimi paylaştım. Bakın çok güzel oldu. Gerçekten pul pul dökülüyor. Siz de görüyorsunuz. Aynı zamanda da yumuşacık, pamuk gibi ve çok da lezzetli. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.